Getiriyorlar. Göya sürpriz oluyor. Allah.
Evet.
Evet.
Al, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Şimdi şunu şuraya koyalım istersen. Evet.
Evet.
Alıyorsunuz.
Sen, sen de gel. Kemal'e Başkan hepiniz sen. Çok güzel durdunuz. Tamamdır. Sahne tamam.
Çektim çektim.
Bugün Tek Hedefimiz Eğitim Derneği'nde yine kocaman bir aile olarak bir doğum günündeyiz. Bugün Genel Başkan Yardımcımız seksen bir İl Gönül Elçileri Yardımlaşma Platformu'nun Genel Başkanı Sayın Arzu Ünal'ın doğum günündeyiz bugün.
Gönül Elçi. Gönül Elçi.
Aynı zamanda bizim derneğimizin de genel başkan yardımcılığını yapmakta. Bu kadar güzel bir kalabalığı toplamaya vesile oldu. Burada bugün çok değerli yazarlarımız var, çok değerli hocalarımız var, çok değerli sanatçılarımız var, çok değerli e, kamuda görev yapmış başkanlarımız var. Dolayısıyla bugün herkes burada. Biz de dolayısıyla bugün çok mutluyuz. Şimdi Arzu Başkan'a da sözü vermek istiyorum. Buyurun.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Tek Hedefim Eğitim Derneği olarak e, Genel Başkanımız Cem Başkanım ve yönetiminin bana hazırladığı doğum günü partisine katıldığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki sene burada aynı kadroyla görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Büyüyerek, büyüyerek, büyüyerek. Mutlu günler.
Ben e, tam da zamanında geldim. Bugün bizim tiyatro oyunumuz vardı ama gelmeyebilmezdim. Çünkü Arzu Hanım Türk dünyasının gerçekli, gerçekten değerli bir hanımefendisidir. Yani bizim hayat bakışlarımız üst üste gelince tabii ki ne olursa olsun hiçbir görüşmemiz için bugün engel olamazdı. Onun için bugün çok değerli gün. Onun özel günü bizim de özel günümüz sayılır. Ben ona mutluluklar, güzellikler, hayatta nasıl görmek istiyorsa biliyorum. Birincisi benim gibi aynı Turan'dı onun hedefi.
Aynen.
E, Türk dünyası da onun hedefi. Ama bunun için öncelikle sağlık diliyorum. Güzellik, her zaman böyle güler yüzlü, merhametli bir Arzu Hanım görmek istiyoruz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımla.
Siz yoldasınız. Ona göre biraz size. Arzu gel buraya, Arzu gel buraya.
Ayka, Ayka'yı da çağır.
Sağ ol.
Ayka.
Ee, çok güzel bir e, enerjisi yüksek, iyi bir hanımefendi, bizim sevdiğimiz Arzu Hanım.
Teşekkür ederim.
Arzu Başkan'ın doğum günü o kadar iyi birisi ki böyle bir insanları e, bir arada topladınız.
Teşekkür ederim.
Bu sizin kalbinizin iyi güzel olduğunu gösteriyor benim için.
Teşekkür ederim.
Yani benim için çok değerli e, ablam sayılırsınız.
Evet.
Size dilerim mutluluk, hastalık sizi hiç bu- bulaşmadan geçsin.
Amin.
Ailenize sağlık, e, hep aramızda olun.
Amin inşallah.
Güç birlikte Cem Bey hep beraber size teşekkür ederim.
Hep beraber.
Bizi hep topluyorsunuz. E, Kendimi sizin aranızda bulduğum için çok mutluyum. Ve hepimize başarılar, güzel projeler, dostluk ve beraberlik dilerim.
Amin.
İyi ki doğdunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Önemlisi sağlık getirsin çünkü ihtiyacı var buna. Seni seviyorum Arzucuğum.
Ben de seni seviyorum.
Tek Hedefimiz Eğitim Derneği'nin kıymetli başkanı ve yönetim kurulu e, başkan yardımcımız Arzu Hanım'ın doğum günü bugün. E, Kendisine uzun yıllar mutlu ve iyi yaşlar diliyorum. İnşallah hep beraber bu şekilde, yani şimdi birdenbire verince mikrofonu <laughs> ne diyeceğimi de bilemedim. Ama <clears throat> mutlu yıllar inşallah hep beraber sevdiklerinle birlikte olursun.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben de konuşayım ya bir tane.
Herkese iyi akşamlar. Arzu Hanım doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu yıllar diyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Tabii ki ilk defa olarak bu derneğe geldiğim için, Arzu Hanım'ın da sıtfıtın doğum günü olduğu için e, nacizane size küçük bir armağan, bir şiir armağan edeceğim. O zaman şimdi doğum günü gelince biraz yaşlar yükseliyor. O zaman söylüyor.
Evet.
Boyuna hayran olduğum güzel gençliğin ilk çağı yadıma düştü. Aşıklar meskeni sizin bağlarda koncanın açmağı yadıma düştü. Bülbülü bağlı gördüm kafeste, aykırır dünyanı hazin bir seste. Görünce hınnayı İbn Mistas'ta gelinler parmağı yadıma düştü. Yar kemer bağlamış ince beline, dağıtıp saçını seher yeline. Çalınca mızrabı sazın teline, Kerem'in yanmağı yadıma düştü. Falcıya söyledim aç kitap oku, sinemi yarmıştır bir maral oku. Deyince talihin çok sever uyku, keyfin yatmağı yadıma düştü. Arı da gelir çiçekte konar, alınca balı gülü parçalar. Doyunca bu sinem çırpınır çalar, çiç sütün coşmağı yadıma düştü saygılarımla.
Teşekkür ederim.
İyi günler. <laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Poşet.
Ee, bizim meşhur halı desenleri.
Hmm, çok güzel.
Bakalım içinden ne çıkacak? Bakalım içinden ne çıkacak?
Konuş, sen konuş. Aa, yaylık, benim yaylıkım.
Ha, bakın.
Aa, kelagayı.
Şimdi bu Türk dünyasında UNESCO'da yer alan kadın başörtüsü kelayı.
Bizim kelagayı. Ha. Evet, bizim kelagayı.
Biz bunu size bugün hediye ediyoruz.
Hı.
Bizim için bu çok değerli bir şey. İnşallah size de başucalığı getirir. Bizim ta kahraman kadınlarımız Hurşit Banu Atamanlar.
Nenom
Kimler kimler takmış bu kelayı?
Evet, teşekkür ederim. Güzel.
Çok güzel ya. Bak.
Güzel.
Başkanım çok teşekkür ederim. Benim için çok kıymetli bir hediye verdiniz.
Ben de bir Azeri xanım kimi, canım benim, ben bir Azeri xanım kimi Kəmalə başda olmağına göre başkanımızdır, bizim canımızdır, bizim Azeri xanımımızdır.
Arzu Hanım kardeşim, doğum gününü kutluyorum. Nice nice sağlıklı senelere, güzel senelere, her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Merhaba, benim ismim Yolanta. Ee, Ben oyuncuyum ve bugün benim ilk günüm e, bu dernekte. Ee, Bugün üye oldum ve çok mutluyum çünkü insanlar gerçekten çok e, tatlı, çok friendly. Herkese sevdim burada ve gerçekten çok mutluyum burada olmak ve sizi doğum günü kutlu olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben sana güzel bir şarkı getirmişim. Kemale Hanım'dan sonra ben sana getirmişim. Evimize gelin gelin, sıralayın teli gelin. Evimize gelin gelin, sıralayın teli gelin.
Arzu Hanım'ın doğum gününü kutluyorum. Nice güzel yılları olsun çocuklarıyla birlikte.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkürler.
Bu da Aykan'ın hediyesi.
Çok teşekkürler.
Özüm bilmədən anadan olandan arzını arzulayırdım. Bugün o arzıma çatmışam. Yaşasın arzularımız, hər kəsin arzusu, hər kəsin arzusu. Çox əlləşsin sənə əslan desinlər. Qoç oğlan ya igid, tərlan desinlər. Əzizim, cəhdlə bundan artıq sənə insan, fəqət insan desinlər. Sağ ol qızım.
Teşekkürler.
Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak işte gücümüzü bu güzel aile yapımızdan alıyoruz. Bugün burada Harı Bülbül Vizyon, Harı Bülbül Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği, Elmas Kadınlar Derneği, birçok derneğimizle birlikte bugün aynı zamanda Anda Hukuk Kulübü Başkanı Sayın Yusuf Köşedar Bey, bugün burada böylesine güzel bir birlik beraberlik içerisinde bu güzelim doğum gününü kutladık. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Arzu Ünal'a nice mutlu seneler diliyoruz. En kötü günü bile bundan güzel olsun ve nice mutlu seneleri olsun diyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Doğum günü kutlu olsun. Tüm izleyicilerimizi saygılarımızla selamlıyoruz.